Ben diyetisyen Buse Ünsal, Yozgat Şehir Hastanesi'nde görev yapmaktayım. 4 Mart Dünya Obezite Günü kapsamında sizinle iletişim sağlıyorum, sizinle görüşüyorum şu anda. 4 Mart Dünya Obezite Günü insanların sağlıklı bir kiloya ulaşmasına, sağlıklı kilolarını korumasına veya obezitenin getirdiği sağlık problemlerini tersine döndürmeye yönelik teşvik edici uygulamaları kapsamaktadır. Tüm dünyada fazla kiloluluğun ve obezitenin prevalansı artmakta. 1975'ten bu yana 3 kat artmış hale gelmektedir. Ülkemizde de ise durum farklı değildir. Türkiye Beslenme ve Sağlık Araştırması 2017 verilerine göre 15 yaş ve üzeri bireylerde fazla kiloluluk oranı %34, obezite oranı ise %31,5'tur. Bu durumda biz diyetisyenlere tabii ki çok fazla görev düşmekte. Bu kapsamda özellikle diyetisyenlerin oluşturduğu besin porsiyonlarına dikkat ederek beslenilmeli, aşırı tüketimden kaçınılmalı, gazlı içecekler, hazır meyve suları yerine ev yapımı limonatalar, komposto suları veya taze sıkılmış meyve suları tüketilmekte. Fiziksel aktivite arttırılmakta, tuz tüketimi azaltma yoluna gitmeli. Kızartma yerine ızgara, buharda pişirme, haşlama yöntemleri tercih edilmeli. Ulusal kapsamda ise özellikle aile diyetisyenliği uygulamaları ülkemizde yaygınlaştırılmalı. Sağlıklı çevrenin oluşturulması, fiziksel aktivitenin yapılacağı alanların arttırılması yönünde girişimler uygulanmalı. Besin etiketleme ve sağlıklı ve sağlıksız besinlerin vergilendirilmesi kapsamında ise uygulamalara gidilmelidir. Sağlık Bakanlığı Sağlık Hizmetleri kapsamında ise birinci derecede aile hekimleri işbirliğinde sağlıklı hayat merkezlerinde, ikinci ve üçüncü basamakta ise obezite merkezlerinde multidisipliner yöntemle sağlıklı beslenme tedavisi ve danışmanlığı verilmektedir. Biz de hastanemizde bu doğrultuda diyetisyenler olarak fazla kilolu ve obez bireylere yetişkin veya çocuk fark etmeksizin beslenme alışkanlıklarına, yaşam tarzına, kan laboratuvar bulgularına, eşlik eden hastalıklarına göre tıbbi beslenme tedavisi ve davranış değişikliği tedavisi uygulamaktayız. Bu süreçte hekimler ve psikologlarla işbirliği içerisinde olmamız sürece yön vermekte ve süreci hızlandırmaktadır. Son olarak şu şekilde bitirmek istiyorum. Çok yedim, obezdim, hastalıktan bezdim dememek için sağlıklı beslenelim, aktif olalım.